Türkan Hoca'nın kuzuları bunlar. Tamam. Kuzu. Ne haber? El sallasana kameraya. Öpücük yolla, bir de kokulu öpücük. Böyle elinle yapıp üfleyeceksin. Üf yapacaksın bir de. <laughs> Hadi bakalım, gelin pastaları.
Pasta.
Ay çok güzel. Bu pastayı kim yaptı? Kim yaptı? Menümüzde yaprak sarması, poğaça, kek, kurabiye.
Herkesin çatalı var mı? Var. Şu fazla çatalları alın. Adem bak kızıyorum. İçeriye gidin misin? Ben göstereceğim size.
Hadi gelin. İçeriye. Canım. Beni mi? Tamam.
Ayşe.
Beni müdür bey çağırıyormuş, imza atacakmışım karnelere. Karnelere imza atacakmışım.